Harika bir ürününüz var, süper bir site kurdunuz ama satışlar bir türlü beklediğiniz gibi gitmiyor. Tanıdık geldi mi? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Şimdi uzmanların gözünden bakalım, başarılı bir online mağazayı diğerlerinden ayıran o kritik farklar neymiş, hepsini tek tek masaya yatıracağız. Evet, işte milyon dolarlık soru bu değil mi? Neden olmuyor diye soruyoruz. Çoğumuzun düştüğü bir yanılgı var. Ürünüm o kadar iyi ki kendi kendini satar. Keşke öyle olsa. Ama dijital dünyada işler pek öyle yürümüyor. Başarı, inanın bana, tesadüflere bağlı değil. Genelde sorun üründe falan da olmuyor. Asıl mesele müşterinin o dijital kapıdan içeri girdiğinde ne yaşadığıyla ilgili. Peki bu işin sırrı ne o zaman? Aslında formül şaşırtıcı derecede basit. Her şey üç sac ayağı üzerine kurulu. Birincisi, siteniz yıldırım gibi hızlı olacak. İkincisi, müşterileriniz cepten girdiğinde tıkır tıkır alışveriş yapabilecek. Üçüncüsü ise sitedeki her bir virgülün, her bir düğmenin tek bir amacı olacak. Satışı getirmek. Yani dönüşüm. İşte önümüzdeki dakikalarda izleyeceğimiz rota bu. Önce temelden başlayacağız, hız ve mobil. Sonra tabelaları asacağız, yani S E O ile müşteri çekeceğiz. Ardından mağazanın içine girip satış için her şeyi optimize edeceğiz. Tüm bu inşaat planının nasıl işlediğini görüp ana çıkarımlarla bitireceğiz. Hazırsanız dalalım. Her şeyin başı temel değil mi? Yani dijital mağazanızın teknik altyapısı. Bunu şöyle düşünün, çürük bir temel üzerine gökdelen inşa edemezsiniz. E-ticarette de bu temel iki şeyden oluşuyor: hız ve mobil uyum. Bakın size hemen somut bir hedef vereyim. doksan. doksanın üstü. Google'ın Core Web Vitals dediği bir karne var. İşte bu karnede sitenizin notu doksan ve üzeri olmalı. Bu rakam sadece teknik bir zırva değil, hayır. Siteniz ne kadar hızlı açılıyor, bir düğmeye basınca ne kadar çabuk tepki veriyor, işte bunun kanıtı. Hızın ne kadar fark yarattığını görmek için şu karşılaştırmaya bir bakın. Aradaki fark gece ile gündüz gibi. Yavaş bir site ne demek biliyor musunuz? Müşteri kapıdan kafasını uzatıyor ve aman ben bekleyemem deyip anında çıkıyor. Sonuç, satış kaçıyor, Google sizi cezalandırıyor. Hızlı site ise tam tersi. Müşteri mutlu, kasalar dolu, Google sizi seviyor. Seçim sizin. Gelelim mobile. Aslında gelelim demek bile yanlış. Artık sadece mobil var. İnsanlar yatarken, otobüste, kahve içerken her an telefondan alışveriş yapıyor. Sitenizi tasarlarken önce bilgisayarı düşünmek mi? O devir bitti. Artık her şey, özellikle de o en kritik ödeme adımları önce ve sadece mobil için tasarlanmalı. Bu bir lüks değil, oyunun yeni kuralı bu. Tamam, temellerimiz artık kaya gibi sağlam. Şimdi ne lazım? Müşteri. Müşterinin bizi bulması lazım. İşte burada devreye S E O giriyor. S E O'yu dijital dükkanınızın caddedeki en parlak, en dikkat çekici tabelası olarak düşünün. İnsanların o kalabalıkta sizi görmesini sağlayan şey tam olarak bu.
Teknik S E O deyince gözünüz korkmasın, aslında çok basit. Şema işaretlemesi diye bir şey var. Bu aslında Google'a tercümanlık yapmak gibi bir şey. Sitenizdeki bilgileri Google'ın anlayacağı dile çeviriyorsunuz. Mesela ürün şemasıyla daha müşteri sitenize girmeden arama sayfasında fiyatınızı, stok durumunuzu gösteriyorsunuz. Bu ne kadar güçlü bir şey düşünsenize. Teknik taraf tamam. Peki içerik? O da en az o kadar önemli. Size hızlıca birkaç ipucu vereyim, hemen uygulayabileceğiniz şeyler. Kategori sayfalarınıza mutlaka yüz elli iki yüz kelimelik özgün açıklamalar ekleyin. Ürün başlıklarınızda bir standart oluşturun. Mesela marka, model, ana özellik gibi. Ve lütfen o görselleri optimize edin. Hem siteniz hızlanır hem de Google ne sattığınızı anlar. Harika! Müşteriyi tabelamızla, vitrinimiz ve dükkanın içine çektik. Peki şimdi ne olacak? Onu öylece kendi haline mi bırakacağız? Tabii ki hayır. İşte burada C R O yani dönüşüm oranı optimizasyonu devreye giriyor. Bu, içeri giren ziyaretçinin elinden tutup onu kasaya götürme sanatı aslında. C R R dediğimiz şey ne peki? Çok basit bir tanımı var. Ziyaretçinin satın alma gibi bizim istediğimiz bir şeyi yapmasını sağlamak için her türlü engeli ortadan kaldırmak, yani yolu temizlemek. Bunun bir tarafı tamamen veriye, analize dayanıyor, diğer tarafı ise insan psikolojisini anlamaya. Biraz bilim, biraz sanat diyebiliriz. İyi bir ürün sayfasının olmazsa olmazları neler? Birincisi, bol bol büyük ve kaliteli fotoğraf. Müşteri ürüne dokunmak ister gibi bakmalı. İkincisi, fiyat ve kargo bilgisi şeffaf, net bir şekilde orada olmalı. Sürpriz yok. Stok durumu anında görünmeli. Ve tabii ki o sepete ekle butonu. Kocaman, dikkat çekici, bana tıkla diye bağıran bir buton olmalı. Bakın şu cümleye. Bugün sipariş ver, yarın kargoda. İşte bu sihirli bir cümle. Biz buna mikrometin diyoruz. Küçücük kelimeler ama yarattığı etki devasa. Ne yapıyor? Hem aciliyet hissi veriyor hem de bu satıcıya güvenebilirim dedirtiyor. Sitenizi bu tarz küçük ama güçlü metinlerle donatın. Ve geldik en kritik ana, ödeme. Müşteri sepeti doldurdu, kasaya geldi. İşte burası o satışın kazanıldığı ya da kaybedildiği yerdir. Eğer burada müşterinin önüne uzun formlar, zorunlu üyelikler, bitmek bilmeyen adımlar koyarsanız, o sepeti orada bırakıp gider. Unutmayın, en iyi satış personeliniz, kimsenin farkına bile varmadığı kadar kolay ve pürüzsüz çalışan ödeme sayfanızdır. Peki tamam, tüm bunları anladık da bütün bu parçalar nasıl bir araya geliyor? Bir e-ticaret sitesi nasıl inşa ediliyor? Şimdi gelin işin mutfağına, yani adım adım inşaat planına bir göz atalım. Genel olarak baktığımızda iyi planlanmış bir proje dört ila altı hafta arasında tamamlanır. Panik yok, her şeyin bir sırası var. Bakın, ilk hafta stratejiye ayrılır. Sonraki birkaç hafta tasarım ve kodlama. Ardından içerikler ve S E O ayarları yapılır. Sonlara doğru her şey test edilir ve altıncı haftada BAM! Mağazanız açılır. Planlı gidince her şey çok daha kolay.
Bu süreci biraz daha detaylandırırsak karşımıza altı ana faz çıkıyor. Önce ne yapıyoruz, neden yapıyoruz diye keşif ve strateji belirliyoruz. Sonra işin görsel ve teknik kısmı, yani tasarım ve geliştirme geliyor. İçerik ve S E O'yu yerleştiriyoruz, kargo, ödeme gibi hayati entegrasyonları yapıyoruz, her şeyin çalıştığından emin olmak için deli gibi test yapıp mağazayı açıyoruz. Ve tabii ki sonunda size anahtarları teslim edip nasıl kullanacağınızı öğretiyoruz. İşte bu kadar. Evet, geldik sona. Bütün bu anlattıklarımızı şöyle bir toparlayalım. Cebinize atıp götürmeniz gereken en önemli noktalar neler? Hemen özetliyorum. İşte başarılı bir e-ticaret sitesinin formülü. Özetin özeti. Temeliniz sağlam olacak, yani siteniz uçacak. Müşteri cepten girdiğinde tereyağından kıl çeker gibi alışveriş yapacak. Google'da sizi kolayca bulacaklar. Siteye girdiklerinde ise harika bir deneyim yaşayıp kasaya koşacaklar. Bütün bunları da planlı, programlı bir şekilde hayata geçireceksiniz. Hepsi bu. Şimdi son olarak dürüstçe kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Sizin dijital dükkanınızın kapısı müşteriye sonuna kadar açık mı, yoksa daha onlar girmeye çalışırken suratlarına mı kapanıyor? Unutmayın, dijital dünyada ikinci bir şansınız yok. O ilk izlenim her şey demek.